Bu bizim damak tadımıza uygun bir yemek. Cips iki dilim geliyor bu şekilde. Chennai'nin yemeği geldi bu arada. Şöyle göstereyim. Bu tatlı olan pilavla ne alaka? Hazır temiz bir yer bulmuşken affetmedim ya. Ve daha neler neler. Takipte kalın. İzlemeye devam edin. Herkese selam. Bakü'de Hint mutfağı buldum. Hindistan yemekleri yapan Flavor Fusion Kitchen diye bir yer buldum. Orada Hint yemeklerini deniyorum. Şu an önümde chutney sos var ve Hintlilerin cipsi var. Çok keyifli bir cipstir bu. Tadı çok lezzetli. Daha önce yemiştim çünkü. Bakalım sos nasıl? Hmm. Sos acı. Bir tık acı. Spicy dedikleri kıvamda acı. Ve yoğurtlu bir sos aslında. Bu bizim damak tadımıza uygun bir yemek. Cips ve dip sosu, chutney sos bizim damak tadımıza uyan bir şey. Birazcık mentol tadı da geliyor. Mentol de var. Yani mentol değil de aslında bu... Dur, hangi baharattı bu ya? Hep adını unutuyorum. Zencefil ve zerdeçalın karışımı. Öyle söyleyeyim. İkisi de vardır kuvvetli ihtimal. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Hindistan'da temiz, sağlıklı gıda bulmak zor olacak diye düşününce burada fırsat bulmuşken Bakü'ye tabii ki de güveniyorum. Hindistan'dan daha çok güveniyorum temizlik konusunda. Bu yemekleri burada denemek benim için de çok avantaj oldu. Gitmeden Hindistan hakkında pek çok fikre sahip olmuş olacağım. Bu cips iki dilim geliyor bu şekilde. Ben cips diyorum. Hintçe bir adı var ama ben cips diyorum direkt. Chennai'nin yemeği geldi bu arada. Şöyle göstereyim. Söylemesini bilmediğim için bunun adını şeyde yazacağım. Şu an görüyorsunuz siz hatta. Bundan şuraya alıyorsunuz. Kerala pattayı sarıyoruz. Ben sizi durdurup birazcık yedim açıkçası. Harika. Ben bunu inşallah Hindistan'da da aynı lezzette yiyeceğim. Bu yemek biraz acı. Baharatı ağzınızı kaplıyor acı olarak. Yiyecek olanlara şimdiden söyleyeyim. <clears throat> Ama çok lezzetli. Ben acıyı çok seviyorum. Hint yemeklerinin olayı yoğun baharatlı olması. Hazır temiz bir yer bulmuşken affetmedim ya. Wow. Harikaydı. Ve gördüğünüz gibi çatal bıçak tertemiz. Yavaş yavaş Hintli oluyorum ya.
Şimdi de Gulab Jamun isimli bir tatlıyı deneyeceğiz. İki tane yumru şeklinde gelecekmiş. Yoğun baharatlı bir Hint yemeğinden sonra bir de tatlısını denemek güzel olacak. Bakalım nasıl. Tatlı geldi. Tatlı geldi. Şöyle göstereyim. Bizim Kemal Paşa'ya benziyor ilk izlenim olarak. Şu hatta bir saniye. Heh. Kemal Paşa'ya benziyor galiba. Bakalım tadı nasıl. Biraz ılık geldi. Hani şerbeti ısınmış. Çok değil ama. Birini bölerek yiyeyim. <clears throat> Hakikaten Kemal Paşa'ya çok benziyor. Bakalım. Bu bildiğin Kemal Paşa ya. Ama içi biraz daha yumuşak. Bir de sakız gibi bir şey çıkıyor içinden. Sakız gibi bir şey var. Güzel. Geçelim. Aynı restoranda ikinci gündeyiz. Gördüğünüz gibi üstümüz başımız değişti. Yediklerimizi hazmettik. Geldik ikinci güne. Kerala masala yiyeceğiz. Böyle yaprak üstünde farklı farklı olacak. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bakalım nasıl olacak. Normalde Hindistan'da olsak bu ananas yaprağı olurdu ama burada gördüğünüz gibi yaprak benzeri bir kağıt getirdiler. Bu yemek bu restoranda sadece pazar günleri veriliyor. Tavuk ya da balık olarak iki seçenek sunuyorlar. Ben tavukluyu tercih ettim. Hepsi geldi. Tahminimden daha çok geldi açıkçası. Olay şu, pilavdan az bir şey alıyoruz önümüze. Ardından sostan istediğimiz kadar katıp karıştırıp yiyoruz. <laughs> Ama ben bugün artık çatala dönüyorum. Ben bunu elimle yiyemem. Yani yapamam. Tatlı mı o?
Tatlı, ha. Bu qatıq bir şey, yoğurtlu bir şey.
Yoğurtlu.
Bu sambardır, patlıcandır içində, kökdür.
Sambarlı.
Ha, adı sambardır. Bu da sousdur. Bu pickle'dır, turşu deyirik biz. Bu da çatnidir, kakao çatni.
Hı hı. Chutney. Bundan çok az veriyorsunuz mu? <laughs>
Bu onsuz da azdır, bu az gedir. Bu lazım olsa verər, problem yox.
Anladım. Bu?
Bu qarışıq e, tərəvəz kartofludur. İçində şeydir, noxud var.
Bu?
Bu kartofludur. Bu kələmlidir.
Bu pilav.
Bu pilavdır. Bu da chicken curry.
Tamamdır.
Nuş olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Pilavdan alalım. Hoppa. Şu tavuktan başlayalım ya.
Körili. Yine bir zerdeçal zencefil karışımının ağırlığı geliyor ve birazcık da acılık geliyor ama gerçekten çok lezzetli. Bizim yaptığımız köri soslu tavuklara şu açıdan benzemiyor. Bunlar körinin miktarını birazcık abartıyor. Güzel. Şimdi diğerine geçelim. Diğerinden tadalım. Bakalım. Bunu hiç sevmedim. Bu. Hiç güzel değil. Güle güle. Turşu ve köri demişlerdi değil mi? Chutney. Turşu ve chutney demişlerdi. Chutney'i karıştıralım. Bu da bana göre değil. Şuradaki chutney, şu, şuradaki chutney, şu beyaz olan hiç bana göre değil ama turşuyu çok seviyorum. Turşuyu geçen de vermişlerdi. Pilavla çok güzel gidiyor. Ne turşusu olduğunu öğreneceğim bunun bu arada. Şöyle katalım. Bir kaşık atalım. Çok lezzetli. Evet. Turşu lezzetli. Bu benim için çok iyi oluyor. Oraya gittiğimde neyi yiyip neyi yemeyeceğimi çok iyi bileceğim. Şuna geçiyoruz. Patatesli bir karışım. Bakalım nasıl. Şimdi biraz patates salatasına benziyor. Bir tık acı koymuşlar. Ama bunda şey yok. O zerdeçal, zencefil ağır olarak basmıyor. Bunda sadece patates salatası tadı var. Havuç birazcık baskın. Soğan var. Ve şey var. Acılık var. Lezzetli. Patates ve kökten oluşan bir farklı bir sos. Bakalım. Hindistan cevizi var galiba bunun içinde. Patates var. Yani çok arayacağınız bir şey değil. Şimdi şu sosa geçtik. Bakalım nasıl. Bu da patates yemeği. Etsiz. Güzel değil. Sevmedim. Şimdi yoğurtlu bir sos dediler. Bakalım. Bu tarz sosların içinde bazı taneler var. Onları özellikle alıyorum. Başta bir keyif veriyor. Sonradan keyfi kaçırıyor. <laughs> Değişik bir şey bu ya. O yoğurdun tadı bizim de hatırladığımız yoğurt olduğu için güzel geliyor ama ardından yok, keyif kaçıyor. Neyse ki tavuk var. Bir de tatlı bir şey varmış. Ona bakacağım. Şöyle de göstereyim.
Kıvamında. Ya bu Hindistan'a gidip ona bayıldım, buna bayıldım diyenler nasıl bayılıyorlar? Ben ben şu an düşüp bayılacağım yani. Çekim sonrası ekstradan bir şans daha vereyim dedim tatmak için bunlara. Paysamdı sanırım, adını siz görüyorsunuz. Bu tatlı olan, tatlı olarak gayet güzelsin sen. Pilavın yanına niye veriyorlar anlamadım. Şekerli bebek maması gibi bir şey. Tavuklu yemek güzel ama gerisi çeşitler çok baharatlı, farklı farklı tatlar. Daha önce hiç tatmadığım, belki de hiç tatmayacağım tatlar ama boşu boşuna sos yapmışsınız sevgili Hindistanlılar. Özetle tavuk yemeği olmasa ben Hindistan'da aç kalacağım galiba. Turşu güzeldi, patatesli, o havuçlu olan güzeldi. Pilavı pilav birkaç kere süzdüklerini biliyorum. Bizimki kadar ağır olmuyor. Diğer sosları atın. Bugün Kerala Masala'yı denedik. Yemek hakkında bir fikir verebildiysek ne mutlu bana. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve başka hangi yemekleri denememi istiyorsanız bunun yorumunu yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki kuru bir et yiyorsunuz. Et yemek varken tabii ki de bu olmaz ama bu bir vegan yemeği. Soğanla beraber yiyince gidiyor. Bizim günlerde yapılan anam babam usulü patatesli pişi.